Şimdi soruyorsun. Medrese nedir? Medrese nedir biliyoruz. Bizim için medrese dört duvardan ibaret bir mekan değil. Bizim için medrese bina değil. Bizim için medrese daire değil. Bizim için medrese külliyenin adı da değil. Bir cami veya onun için inşa edilmiş herhangi bir yer değil. Bizim için medrese sevadan gönderilen kitabın kendisine layık edebiyle tahsil edildiği, öğrenilip öğretildiği mahallin adıdır. Gerektiğinde zindan olabilir. Bizim için medrese köle olarak girilen zindandan sultan olarak çıkılan yerdir. Bizim için medrese İmam-ı Serafsi gibi insanların tutup da zamanın idarecisine vergileri gereksiz yere arttırdığı için sesini yükselttiğinden dolayı kuyunun dibine atılıp orada sadece ezberden 30 ciltlik Hanefi fıkhını talebelerine yazdırabildiği yerin adı bizim için medrese hakikatin önünde diz çökmeyi şeref bilenlerin yetiştiği müessesedir. Bizim için medrese yedi yaşından beri son nefesine kadar Allah diyenlerin eğitim gördüğü, terbiye gördüğü, mayalandığı müessesedir. Bizim için medrese abdestsiz yere basmayan neslin müjdesinin verildiği yerdir. Bizim için medrese diploma için değil, toplama için değil, dünyada bir bakan, bir mevki, bir meslek edilmek için değil, bir mesele, bir mevzu sahibi, bir dert sahibi olanların içtima ettiği, icap ettiğinde dünyada kendisine bahşedilen bütün makamları, bütün mevkileri, bütün şan ve şöhretleri elinin tersiyle itebildiği yerin adıdır.